Kızların sürüsüne ben yandım birisine. Kızların sürüsüne ben yandım birisine. Sağdan üçüncüsüne anayalın o kızı. Sağdan üçüncüsüne anayalın o kızı. Kalbimde var bir sızı, ölsem alam o kızı. Kalbimde var bir sızı, alıverin bize. Ana ben aşık oldum, derdi derdinden oldum. Ana ben aşık oldum, derdi derdinden oldum. Küçükken Mecnun oldum, ölsem alam o kızı. Küçükken Mecnun oldum, alıverin bizi. Kalbimde var bir sızı, ölsem alam o kızı. Kalbimde var bir sızı, alıverin bizi. Efendim benden bu kadar.
Abi o ne ya? Aldın alacağını kaçıyor mu? Bu nedir? Bizi böyle bırakamazsın.
Aynen bu şekilde devam edin.
Ana oldu mu bu? Şu an klip çıktı.
Aa, çok güzel oldu.
Burada böyle bir şey yok.
Nasıl oldu? Esas sizlere teşekkür ediyoruz efendim. yirmi altı yılınız mutluluk, sıhhat, sağlık ve ortasına da parayı bulursanız kimseye bir şey söylemeyin. Saygılar, saygılar.